Merhaba arkadaşlar. Konuşmaya başlamadan önce ben şunu dile getirmek istiyorum. Ben yapı olarak öyle söyleyeyim. Genelde ben hızlı bir şekilde konuştuğum için birçok kelimeyi ben yuttuğumun farkındayım. Ya bu yüzden birçok insanın da belki anlamakta zorlandığını düşünmeye başladım. Biraz geç oldu ama o yüzden ben biraz anlattıklarımı tane tane ve anlaşılır bir şekilde olması için biraz yavaşlamayı düşünüyorum. Ama yavaşladığım zaman da aklıma gelen doğaçlama şeklindeki birçok şeyi ben unutabiliyorum. Ben konuşuyorum, anlatıyorum ancak ben bunu oradan buradan okuyarak ya da herhangi bir yerden alıntı olarak değil. Yani olabilir tabii alıntı veya daha önce araştırdığımız veya okuduğumuz herhangi bir kitap, kulağımıza gelen bir söz olabilir. Bunu unutmuş olabiliriz. Biz kendi üstümüze alınmayalım. Biz faydalı olması açısından diyorum. Ancak bunların hani gerçekten hani özgün, hani doğal ve güzel bir fikir olduğunu düşünün ve yapmak isterseniz de yapın, hayatınıza da geçirebilirsiniz. Biz asla bilime karşı değiliz. Biz hepsi birlikte, ancak bunun daha öte yolu var. Biraz sınırları aşarak daha yüksek bir yere gelmek istenirse herkes gibi değil de böyle biraz sivrilmiş ve daha yükseklerde az olan kişilerden biri olmak isterseniz yapın. Ben şu anda o kişilerden biri olmak istemiyorum. Böyle iyiyim ya. Her neyse biz konumuza geçelim. Şu an ben gerçekten şu an ne anlatacağımı da bilmiyorum. Umarım gerçekten kafanızı şişirecek ve rahatsız edecek bir şekilde bir ses kaydı olmaz. Ne anlatacağımı bilmiyorum da. Ya siz yorumlarda orada burada ne istiyorsanız talep ettiğiniz bir şey varsa söyleyin. Ben ona göre videolar çekeyim, şey yapayım. Konuşayım. Konuşmayı da çok iyi beceremesem de öğreneceğim zamanla. Yani aslında ben kalıcılık ve kalıcı olmayan kısımla ilgili ufak tefek ben bir şeyler söylemek istiyorum.
Bir parfümün veya herhangi bir kokunun kalıcı olması esans oranının yüksekliğine parfüm tasarımı yaparken, parfüm yapılırken notalamada esans oranı yüksek tutulduğu takdirde kalıcılık oranı yükselir. Ancak bu kullanılan malzemeye bağlı. Dip notalarda odunsu notalar kullanılırsa eğer sedir olsun, <coughs> pardon, paçuli olsun, amber olsun, özellikle amber, gerçek amberden bahsediyorum. Gerçek amber yoksa <coughs> biz genelde tamamen doğal olarak yapıyoruz ama artık doğal olarak çok maliyetli ve sanatı da ortaya koyduğumuz zaman çok yüksek şeylere, yüksek fiyatlara tekabül ettiği için biz bunu insanlara artık sunmaya artık çekiniyoruz ya. Gerçekten çekiniyoruz. Ancak hani üstüne belki çok bir şey koymuyorsun ama artık o fiyatı o kişiye söylediğin zaman belki sen dalga mı geçiyorsun da diyebilir ama işin arka planı gerçekten öyle değil. Her şey neyse, o kısma ben girmeyeyim, herkes biliyor zaten. Yani dip notalarda, odunsu notalarda sedir, amber hayvansaldır. Eğer doğalını bulamazsan amberoksan da olabilir ya da sabitleyici fiksatör kullanabilirsin %3 oranında. Ancak esansların kaliteli olması gerekir. Dip notalar özellikle ne kadar yoğun konulursa kalıcılık o kadar artar. Yani dip notadır tamamen birçok şeyin ana kahramanı. Hani özellikle ben ut, iyi bir ut kalıcıdır. Sedir kalıcıdır, paçuli kalıcıdır ama bunların kalıcılığı eski zamanlara göre artık kokular mı değişti, burnumuz mu değişti, bunu tam olarak bilmiyorum ama eskiden herhangi bir cilde sürdüğünüz zaman en az bir gün ya da yıkasanız dahi en az bir gün kokardı. Elbise sürdüğünüz zaman zaten onu hiç anlatmaya gerek yok. Ama şimdiki utlar olsun, kokular olsun, sadece bir tane, sadece onu unutturmayın. Kesinlikle söyleyeceğim, onu mutlaka kullanmanız gerekir. Ut olsun, diğer amber olsun, mis ne olursa olsun, bunların kokusu 2 Yani en geç 2 saat bile geçmiyor bir ciltte. Ben bunu anlayamadım artık. Ya biz alıştık öyle. Normalde bir damla sürüldüğü zaman insanlar bu ne kadar ağır koku, ne kadar çok sürdün diyebiliyordu. Artık öyle bir şey yok. İnsanlar kokuyu koklayabilmek için neredeyse burnunu elinin içinden, kolunun içinden geçecek tabiri caizse. O derece. Yani vetiver, güve otu, Kabe samanı, vetiver iki şekildedir. Biri yeşildir, yeşil renktir. Yoğundur, aşırı yoğundur. Bir de turuncu, hardal rengine yakın renkte olan vetiver vardır ve parfümlerde ve lüks niş parfümlerde kullanılan aromatik vetiverdir ve Haiti vetiver de derler. Yeşil değildir, bak unutmayın. Biri yaprağından yapılır vetiver, biri de köklerinden yapılır. Benim dediğim şu anki köklerinden yapılan vetiverdir. Ve tamamen aromatik kokuyor ve dip notanın şahı da ben size diyebilirim. Dip notanın şahıdır. Olmazsa olmazlardan demeyeceğim. Ancak ben kendime özel bir parfüm veya herhangi birini yapacaksam vetiveri mutlaka koyarım ki bütün notalar uçsa bile geriye kalan sadece vetiverin o çok güzel bir rahiyesi kalacaktır. Bu vetiveri mutlaka kullanın. Oranlarını çok iyi ayarlamanız lazım. Natürel niş bir parfüm not alıyorsanız bu da kolay bir şey değil. Yani oradan yani tamamen net olarak noktasına virgülüne kadar anlatılmayan bir şekilde internet üzerinde belki bulmak çok zor. Bunları insanlar kolay kolay anlatmaz. Ama ben yani biz diyelim, ben demeyelim. Biz uzun bir zamandan beri insanlara faydalı olmak açısından bu tür bilgiler vermeyi düşünüyoruz. Uzun bir zamandan beri de ben kamera karşısına geçmediğim için, yani kamera karşısına geçmek zor oluyor. Nasıl zor oluyor? Yani biraz uğraşmak zor oluyor. Yani bu şekilde sesli olarak devam etmek istiyorum. Yani kendimi göstermek istemiyorum aslında. İnsanlar beni niye görsün ki? Aslında insanlar içeriği görsün. Ama ancak bunu yaptığım zaman da hani benle birlikte o her şeyde gözükmesi gerekir nasıl yapıldığına dair. Bundan öte yani bunları görmek yeter ama onun ötesinde de hani biz onları yaparken orada hangi duygularla, hangi şeylerle yaptığımızı siz hissedemezsiniz ki biz anlatmadıktan sonra. Yani bunu zaten bu böyle kolay bir şey değil. Öyle sadece karıştır karıştır, pipetleri al, al, alkolü koy, ayarını yap, matematiksel hesabını yap, kimyasalı yap ama simyasalın yoksa Eksik var yani, en azından bir düşünce, bir kalp, yani hani ruh tabiri caizse, yani bir kokunun da kokusu diyoruz. Hani ruhunuzu katmanız gerekiyor aslında. Gerçekten bir yaptığınız bir şeyde ruhunuzu koyup da evet bu çok güzel oldu deyip kendiniz beğenmedikten sonra zaten bunu kimseye sunamazsınız ki. İnsanlar çoğu bunu beğenebilir, beğenmeyebilir. Her insanın farklı bir tarzı vardır. En hafife dahi bazı kişiler yeri gelir, çok ağır der. Çok ağıra, çok hafif diyebilen insanlar olur. Bu kadar karmaşıktır. Koku ve müzik, yani musiki ile koku arasında o kadar büyük bir benzerlik vardır ki bu ilahi sır da olabilir, bilemem. Ancak müzik bestelemek ne kadar zor ise ya da müzik yapmak dünya çapında artık çok değişik anlamda söyleyeyim. Herkes çalabilir. <laughs> Ama yapmak yani koku da bunun gibi bir şey. Notaları konuşturup adeta kokuların her zaman diliminde, her dakikada sürekli değişimiyle ortaya özgün, artık değişik ve çok güzel bir akor ile bir müzik dinletisi olması lazım. Bir orkestrayı koklayan dinleyecek. Adeta tabiri caizse bunu demek istiyorum. Yani kokunun ruhu olacak ve koku konuşacak, bir şeyler anlatacak. Eğer ki o yapılan parfüm sadece çok güzel dedikleri gibi kokup işte o işte falan filan pudramsı, şekerimsi, kahvemsi, biraz hayvanımsı, amberimsi, tatlılık var, sabunumsuluk var, her neyse bunun gibi değil. Koklayan kişi aynen böyle, ben de bir şey diyemedim. Susacak yani. İşte bu diyecek en fazlasından. Kalıcılık önemli değil. Ben hala konuya gelemedim. Kalıcılık önemli değil. Önemli olsa bile. Kimyasal, sentetik. Sentetik deyince aklınıza kötü bir şey gelmesin. Bu tür kokular laboratuvar ortamında üretilir ve çok değişik yüzlerce çeşit çok güzel rahiyeler ortaya çıkabilir. Doğallarda o kadar çok yoktur. Bu kokular İçerine hangi madde katılıyor bilmiyorum. O maddeler ile yeri geliyor cilt üzerinde 2 gün, elbise üzerinde 5, 10, 15 gün kalabilecek seviyelere çok basit yöntemlerle bunu getirebilirler. Yani kalıcılık bu yönde iyi değil. Şu anda kokuların kralı, kokuların sultanı, artık sultanı diyelim yani kokuların sultanı gül kokusudur. Gül kokusunun içinde benim gözlemlediğim şöyle bir şey var. Yok yok. Gül kokusunun iyi bir gül yağının içinde ve bekletirseniz de 3-4 sene böyle bekletirseniz bütün çiçek kokuları var. Misk mi arıyorsunuz? Misk var. Amber mi arıyorsunuz? Amber var. Kekik mi arıyorsunuz? Var. Hangi çiçeği arıyorsunuz? Hangi bir duyguyu arıyorsunuz? Çöl mü arıyorsunuz? Çöl sıcaklarını mı arıyorsunuz? Himalaya mı? Toroslar mı? Artık nerede gezmek istiyorsunuz? Nasıl bir şey istiyorsanız yani bunu ben ispatlayamam. Ancak ben gül kokusu, gül yağından bahsediyorum. Gül yağının üstünde başka bir şey yok. Bütün ne ararsan var. Bunu zaman içinde böyle bir günde iki günde değil. Yani gerçek çok yüksek derecede misklerde, amberlerde ben birçok koku deneyimledim. Ancak gül derin ve su ve ötesi yok. Ve güller de çeşit çeşittir. Isparta bölgesini ele alalım. Her biri aynı gözükür ve aynı kokuyor gibi olur ama her insanın kokusunun farklı olduğu gibi gül kokusu da kendi aralarında farklı farklı kokabilir. Başka coğrafyadaki, yani Taif'teki bir gülle Isparta'daki gül arasında dünya kadar fark var ki Taif'teki gül Isparta'nın gülüne kadar dünya çapında çok yüksek derecede bir gül olsa bile Taif gülünü kokladıktan sonra çok büyük bir fark var. Ama gül kokuyor. Ama ikisini de şey yapamıyorsun. Ayırt etmek değil. İkisine de vazgeçemiyorsun. Güllerin hepsi güzeldir. Ve az da olsa yarım gram da olsa gerçek kokular koklayın, gül yağlı sürebilirsin. Koklayın yeter ya.
Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin <coughs> kokusu en çok güle benzetiliyor ve de öyle gül gibi kokuyor. Dikkat ederseniz gül değil, gül gibi. Yani başka daha iyi bir koku yokmuş demek. Yani neden mis gibi demediler? Yani bunu da düşünmek gerekiyor. Soruyorum artık hacılar, hocalar buna bir cevap verin de biz de şey yapalım. Yani o kadar alimsiniz, alimliğinizi böyle biraz konuşturun, öyle yan gelip yatmayın ya. Biraz gerçekleri söyleyin ya. Hani gevezelik yapmayın oğlum. Yani şimdi hani saygımız var, yanlış yapmıyoruz. Yani kalkıp da hani hocalar yani işinizi gücünüzü yapın siz ya gerçekten. Ya şimdi ben buraya niye girdim bilmiyorum ama yani yok herkes kendi aralarında yok işte şu hoca iyi değil, yok bu adam iyi değil, bu değil. Ya bırakın bu işleri ya. Allah bir olmamızı emrediyor. Birlik olmamız gerekiyor. Siz ayrımcılık yapıyorsunuz. Yok o cemaat, yok bu cemaat. Ya siz nesiniz ya? Lan alim sen alimliğini yap. Hoca sen hocalığını yap. Ya şovmen sen de git şovmenliğini yap ya. Ya bırak. Neyse. Allah hepimize hidayet versin. Ben burada kesiyorum. Moralim bozuldu.